Selam Tembel Gamer'dan herkese merhaba. Yani bugün sizlerle e, anam yani göz yanılması nasıl yapılır bir kalemde onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen geçelim. Hmm. Arkadaşlar bir kalem alayım ya da başka bir kalem alayım ya. Evet. Arkadaşlar ve bu kalem oluyor mu? Aynen. Emin değilim. Arkadaşlar bu kalemi yani göz yanılması olarak nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bu kalemi böyle is bak şimdi. Ya da arkadaşlar ben ilk önce yapayım, onu sonra gösteririm. Hemen yapayım arkadaşlar. Şöyle tutun ve arkadaşlar işte görüyorsunuz. Arkadaşlar buraya doğru yapayım, hani duvarda görün daha iyi görünüyor orada. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz bildiğiniz yani kalem bildiğim böyle sanki şey oluyor değil mi? Hani, hani göz yanılması gibi böyle sanki kalem yamuluyor gibi oluyor. Evet arkadaşlar bunu nasıl yaptım hemen göstereyim. Arkadaşlar bunu bak. Hiç yani bunu hiç sıkmayın böyle. Yani böyle böyle dursun böyle. Bak hiç sıkmıyor. Sıkınca böyle duruyor. Hiç sıkmadığımda böyle duruyor. Arkadaşlar şimdi hiç sadece elimi aşağı yukarı yaptığımda e, sanki kalem yamulmuş gibi oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu videom da bu kadardı. Ee, arkadaşlar like, like atmayı like atmayı unutmayın. Arkadaşlar e, abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız varsa yorum, yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Gö- e, görüşmek üzere. E, bir şey daha söyleyeyim. Eski videomu izlemediyseniz kanalımdan eski videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.